Selam herkes, ben xdezzy. Evet arkadaşlar, bugün bu kanalımızın ilk videosunu çekiyoruz. Bu videoda arkadaşlar sizlere kanaldaki hedeflerimden ve ne tür video çekeceğimden bahsedeceğim. Neyse o zaman sizi fazla oyunumuza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuza geçtik. Bu arada arkadaşlar oyun ismimin Batufix olduğuna bakmayın. Bunu değiştireceğim. Bu arada arkadaşlar bir gün geçmeden 70 aboneye ulaştı. Öncelikle Refi ve Miraç olmak üzere hepinize bana destek çıktığınız için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Cidden bana çok fazla destek çıktınız. Biliyorsunuz ki Batufix kanalımız hani aktifliği çok düşük olduğu için o kanala bırakmıştım. Yani arkadaşlar aslında videolar bir tık hani iyi izleniyordu. Like yani like'ları ve yani yorumları çok azdı. Ben de bu yüzden arkadaşlar o kanalı bırakmaya karar verdim. Allah aşkına. Bakın arkadaşlar size şunu söyleyeyim, ciddiyim bak. 3 eldir deniyorum abi. Yani 3 eldir video çekmeye çalışıyorum ama hep kanser çıkıyor ve videoyu bok ediyorlar. Bak. Abi ne yapıyorsun Allah aşkına, nereye çıkıyorsun ya? Cennete mi gidiyorsun, nereye gidiyorsun Allah aşkına, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun dostum ya? Bak bana mı atlayacaksın şimdi, atla. <laughs> Çocuk 10.000 saat sonra suyu... Lan nasıl düştün oradan? Neyse arkadaşlar şu değiş çocuğu eleyelim, ondan sonra ben de bu kanalda hangi video çekeceğimi ve hani neler yapacağımı sizlere bahsedeyim. Git lan. Şöyle aşağı tak arkadaşlar, hemen şuradan şöyle yapalım, tamamdır. Bak şuraya alabilsek hemen şuradan güzel bir şekilde. Bu arada aşırı pingim var arkadaşlar. Bir dakika şunu alalım. Hadi. Aldık, tamam. Aşırı pingim olması sebebi arkadaşlar daha güzel video çekmek için arka odama geçtim arkadaşlar. Burada da internet çok az çektiği için ping de dolayısıyla çok fazla oluyor. Ama bunu en yakın zaman düzeltmeye çalışacağım arkadaşlar. Şimdi bir God Beach deneyeyim abi. Yani işte. Neyse o zaman bu kanalda hani ne tür video çekeceğimi ve hani hedeflerimi sizden bahsedeyim. Öncelikle arkadaşlar hedeflerimden bahsetmek istiyorum. Bu kanaldaki en büyük hedefim arkadaşlar, en büyük hedeflerimden biri daha doğrusu 1K abone ulaşmak. Ondan sonra arkadaşlar zaten çoğu YouTuber'ın olduğu gibi, Craft YouTuber'ın olduğu gibi YouTube'da kalmak. Yani hedeflerim kısacası bunlar arkadaşlar. Yani büyük bir kitleye ulaşıp sizlere daha güzel video çekmek hedefim aslında. Neyse arkadaşlar o zaman sizlere ne tür video çekeceğimden bahsedeyim. Öncelikle arkadaşlar diğer Craft veya son YouTuber'lar gibi hani böyle sizlere işte Shader Pack'tir, işte Texture Pack'tir vesaire pack'ler vesaire paylaşacağım. Onun dışında challenge'lar vesaire yapacağım ve yani sizlere video çekeceğim. Yani arkadaşlar yani normal bir Craft veya son YouTuber'lar gibi video çekmeye çalışacağım. Yani içeriklerim o türden olacak. Bu arada arkadaşlar kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayın. Bu ilk videomuz şerefine bu video güzelinden bir 20 like bekliyorum arkadaşlar açıkçası. Dediğim gibi arkadaşlar eğer bu video 20 like gelirse beni cidden çok fazla mutlu etmiş olursunuz. Ayrıca da bu tür videoların devamı gelir. Bu arada bu kanalın ismini belki Batufix yapabilirim, bilmiyorum. Bazı arkadaşlarım yani Batufix yap bence dediler. Yani kanalın ismi o daha güzel dediler. Eskiye dönüp arkadaşlar Batufix yapabilirim, bilmiyorum. O da aslında güzel bir isim Batufix'te. Arkadaşlar ben şimdi şuraya şöyle arkadan gelebilir miyim? Arkada bir yer var mıydı ya burada? Burada vardı herhalde değil mi? Tamamdır, arkadan ninja taktiğiyle giriyoruz arkadaşlar. Sonra saklanıyorum arkadaşlar. Bir dakika bir dakika bir dakika. Lan bir dakika. Şuradan marketten abi al hemen. Hop tamam. Beni görme beni. Çünkü öldü lan, dur. Ah hayır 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 hayır, git lan git lan lan. Lan dur. Lan dur, vurma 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 bana vurma bana vurma. Tamam abi hemen şurada kıralım abi arkadaşımıza.
Hadi abi, hadi abi, kır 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 kır. Çünkü bana makro kapatıyor lan bu arada. Oğlum ne makrosu? 8 CPS. 8 CPS lan vuruyorum, makro diyorum bir de. Bu arada şu arkadaşım sefer şu uğurlayalım. Abi demirleri atar mısın? Bak Q'ya şu anda Q'ya jitter yapıyorum arkadaşlar. Bakın Q'ya şu an jitter yap. Ah, evet. Tüm bunlar ilk videoda olmak zorunda mıydı? Neyse arkadaşlar, bu ilk videomuz olduğu için fazla part çekmeye gerek yok. Neyse arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Ve videomu görmüşse şan beğenmeyi ve hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Size seviyorum, kendinize hoşçakalın. Allah'a emanet olun ve bay bay.